Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Ee, büyük depremin arkasından günler geçti. Şu an itibariyle otuz bir bin dokuz yüz yetmiş dört insanımızı kaybettik. Ve bu rakamın artmasından endişe ediliyor. Ama endişe edildikçe de o rakam artıyor. Maalesef bu büyük acıyla Türkiye her sabah ölen insan sayısındaki bu artışla acısını kat be kat artıyor. Biraz teselliyi enkazdan çıkarılan vatandaşlarımızdan buluyoruz. iki yüzüncü saatin geçmiş olmasına rağmen hala çok şükür büyük bir mücadele veriliyor orada arama kurtarma ekipleri tarafından ve canlı enkazdan canlı insanlar çıkarılabiliyor, sağ insanlar çıkarılabiliyor. Gerçekten buradan programa başlarken şu anda deprem bölgesinde arama kurtarma hizmetlerinde görev yapan ve insanüstü bir gayretle çalışan bütün AFAD'dan AKUT'a, e, J A K'tan, jandarma arama kurtarmadan polis arama kurtarmaya, e, oradaki sivil toplum ekiplerine, herkese, Ahbap'a, e, Babala T V'ye, efendime söyleyeyim bu işin koordinasyonunda, arama kurtarmada, e, devlete destek olmak için sef-, seferberlik ilan eden herkese buradan bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ee, özellikle arama kurtarmada e, mücadele eden herkese buradan güç kuvvet diliyoruz ve onlara minnet, minnetlerimizi iletiyoruz. Bugün deprem konuşacağız. Türkiye'de depremi yıllardır konuşan, e, söylediği her şey maalesef, maalesef diyorum, kendisi de çünkü maalesef diyordur muhtemelen, doğru çıkan ve onun çık- söylediği doğrularla yüzleşemediğimiz için bugün on binlerce insanımızı kaybetmiş olmasının acısını yaşadığımız bir bilim insanını konuk ediyoruz. Az önce konuştuğumu izleyenler bilir. Ee, benim bu konuda programımda hep ağırladığım, her ağırladığımda söyledikleriyle e, dehşete düştüğümüz ama ne yazık ki o dehşete düştüğümüz söylediklerinin gerçek olduğuyla yüzleştiğimiz bir bilim insanı Profesör Doktor Naci Görür. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben sizi pazar gecesi saat dört buçukta falan e, yazdım. Dört, depremden hemen sonraydı. E, siz bana dediniz ki Candaş, mesajı da gösterebilirim. Dediniz ki ben bunu yıllardır söylüyorum. Beni dinlemediler, dinlemediler, dinlemediler. Sonra e, siz tabii bayağı sesiniz haklı olarak kötüydü. Çünkü e, gün içerisinde de konuştuk sizle. Ben bir kere konuştuğumda siz bayağı ağlıyordunuz. Çünkü yardım mesajları gelmeye başladı herkese geldiği gibi. Şunu çok merak ediyorum. Bilimin ışığında ben sizle herhalde onlarca kez röportaj yapmışımdır. Hep bilimsel literatürden, hep bilimsel bir çalışmanın somut e, bilim ortamında anlatılabilir ana sonuçlarından bahsettiniz. Hiç siz ne dedikodu yaptınız, ne olmamış bir bilgi vermediniz. Ama bu kadar bilime bağlı kalmış olmanıza rağmen yıllardır söylediklerinizin ciddiye e, alınması gereken insanlar tarafından, kademeler tarafından alınmıyor olmasını bilerek doğru söylemek nasıl bir şey?
Ben olsam bir yer derim ki e, yeter artık ya, ben yüz kere söyledim, bin kere söyledim. Daha kaç kere daha söyleyeceğim. Bunu ısrarla de, yani bu duyguyu sizde hiç görmedim. Şu anda bile yine aynı şeyleri konuşacağız. Sizinle geçen sene programda konuştuğumuz şeyleri konuşacağız muhtemelen. Ama ben gazeteci olarak soru sorarken bile ayıp oluyor mu acaba hocaya? Aynı şeyi soruyorum çünkü diyorum. Siz bıkmadan, usanmadan hep aynı şeyleri anlatıyorsunuz. Bu duygu nasıl bir şey hocam ya?
Şimdi önce e, şunu söyleyeyim. Biz bu ülkenin insanlarıyız. E, bütün uğraşılarımız, eğitimimiz kendi ülkemize ve insanımıza hizmet etmekle geçti ve öyle e, eğitildik. O şekilde e, büyüklerimizden gördük. Hepimizde bir memleket sevgisi var. Bir de insan sevgisi var. Zaten yani insanı sevmezseniz birçok şeyi yapamazsınız. Bencil bir davranışınız olur. Şimdi çoğu bilim adamlarının davranışı e, daha çok bu insana önem vermek, e, bazı şeyleri görev telakki etmek ve doğruyu yapmak olur. Şimdi biz de hasbelkader,
Hocam çok özür dilerim sizi kestiğim için. Bağışlayın, arkadaşlarım uğraşıyor. AFAD da galiba Sayın Cumhurbaşkanı önemli bir açıklama yapıyor. Beni bağışlayın. Hocam özür dilerim. Konuşmanızı kestim.
estağfurullah.
Biraz da uzun kestim. Seyircilerimizden de özür dilerim. Sevgili seyirciler, e, programı yarım saat daha uzatacağız. Naci Hoca'nın değerli e, analizlerini, görüşlerini e, almaya devam edeceğiz. Ben size, tabii siz de unuttunuz ne sorduğumu, şey sormuştum. Yıllardır aynı uyarıları bilim temelinde yapıp duruyorsunuz. Fakat ülkeyi yönetenler yıllardır o yaptığınız uyarıları kulağa bir buradan giriyor, bir buradan çıkıyor. Her afette de bunu görüyoruz. Bu nasıl bir his diye sormuştum. Siz onu anlatıyordunuz.
E, şimdi e, bu Maraş depremi özelinde e, konuşursak, çünkü aynı şey İstanbul depremi için de söz konusuydu. Biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminden sonra e, Türk bilim adamları, aynı zamanda uluslararası bilim insanları da yaptığımız çalışmalarla, araştırmalarla Marmara Denizi'nin içerisinde aktif bir fay sisteminin olduğunu ve bu fay sisteminin e, büyük bir deprem üretebileceği yolunda e, bilimsel bulgularla sonuca varıldı. Ve onun üzerine de bizler e, İstanbul'u uyardık. Dolayısıyla halkı uyardık ve yönetimleri uyardık. Hem yerel yönetimleri hem merkezi yönetimi. doksan dokuzdan bu yana da bunu söyleye geldik. Ve e, bu arada belki o ilginçtir, halkım bunu duysun. Biz doksan dokuz depreminden sonra yer bilimciler olarak iki yeri uyardık.
Gölcük'te deprem olunca o Gölcük'ün hem doğusundaki bir yerleşim alanı yani Düzce, hem batısında Marmara olduğu için böyle doğrultu atılımı bir fay büyük bir deprem üretirse her iki yana doğru kırılmamış alanlara da stres transfer edeceği için o zaman yer bilimciler olarak dedik ki Düzce'ye dikkat, Marmara'ya dikkat.
Düzce'de oldu.
Düzce'de üç ay sonra oldu ve biz o dikkat derken de özellikle gelebilecek depreme hazırlanın diye,
Marmara'da da üç ay sonra olabilir miydi?
hayır yani biz o zaman bu uyarıyı verdik, bak halen daha olmadı yani.
Olma ihtimali var mıydı?
Yani her an bekliyorduk. Yani doksan dokuzdan bu yana her an deprem olma kaydıyla orada bir ayrı hesap yapıldı. Onu sonra söylerim. Ama asıl söylemek istediğim Düzce'de bu bizim uyarılarımız üzerine. Bizim derken yani ben kişisel olarak konuşmuyorum. Bütün yer bilimcileri yani hem jeoloji hem jeofizik mühendisleri, akademisyenleri kastediyorum. Sonuçta e, Düzce depreme hazırlandı. Yani itfaiyeyi güçlendirdi, hastaneleri ona göre düzenledi, yangın çıkar çıkmaz diye e, bir takım önlemler aldı, çadır aldı vesaire. Yani acil e, afet müdahalesi için gerekeni yaptı. Ve o uyarı sonucudur ki bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depremini nispeten daha ucuz atlattık. Yani sekiz yüz üç kişi hayatını kaybetti ama eğer o hazırlık olmayaydı o rakam daha büyürdü. Şimdi dolayısıyla bu doksan dokuz depremleri böyle konuşulduğu zaman her on yedi Ağustos'larda veya yeri geldiğinde,
Hiç yeri gelmiyor ki hocam. Ya on yedi Ağustos olması gerekiyor ya da bir deprem olmuş olması gerekiyor.
evet yani küçük depremler de olsa işte Antakya ve Adana Havzası. Şimdi oralarda da bu fay sistemlerine bağlı olan, bu fay sistemlerinden stres transfer edebilecek henüz kırılmamış faylar olabilir. Fay zonları olabilir ki var. Dolayısıyla onlar ekstra stresle yüklendiği için bir şekilde harekete geçebilirler. Bunu sadece bunu söylüyoruz. Bu da yani bilimsel bir öngörü. Şimdi kimi insanlar yani bilemiyorum yani bunu biz söylediğimiz zaman bilim insanı olarak Bu bilimsel gerçeği söylüyoruz ama biz depremi ne zaman olacak, ne kadar büyüklükte olacak, nasıl olacak onu bilmiyoruz. Yani kimse de onu bilmiyor ama böyle bir durumda orayı uyarıyoruz.
Biraz önce uyarı yaptığınız bölgelerdeki depremin şiddeti yediden büyük mü? Büyüklüğü, özür dilerim.
Evet, öyle dedik. Yani Maraş yöresini uyarırken yer bilimciler olarak dedik ki Maraş yöresinde en son deprem bin beş yüz on üç yılında olmuştur. yedi nokta dörttür. Dolayısıyla en az yedi büyüklükte deprem bekleniyor diye bu bilinen bir şeydi bilim camiasında.
Bu Adana Havzası ve e, bundan sonraki uyarınızın kapsayan.
Bundan sonraki onların büyüklüğünü söyleyemiyoruz. Çünkü yani bu iki deprem fay sistemlerini nereye, hangi ölçüde kırdı, hangi fay branşları diyelim bundan etkilenip enerji boşalttığını henüz demek için erken. Şimdi arkadaşlarımız işte META, üniversiteden akademisyenler çalışmalar yapıyorlar.
Yani beş de olabilir, yedi buçuk da olabilir mi?
Yani bir, bir yani belli büyüklükte bir deprem bekliyoruz ama yani beş ve üzeri de olabilir.
yedi ve üzeri de olabilir mi?
Sanmıyorum onu. Onu sanmıyorum.
Hmm.
E, dolayısıyla yani bizim e, o uyarılarımız orası için uzun yıllardır vardı, biliniyordu. Bu deprem de sürpriz değildi. Ee, onu yani bilim camiası da e, halk da biliyordu ama tabii deprem meydana gelmeyince e, bu konuya böyle halkın fazla hassas olduğunu söyleyemem biz onu söylediğimiz zamanlar.
Tosya Ladik fay hattını sorabilir misiniz demişler. bin dokuz yüz kırk üçte yedi nokta iki olmuş. Bir tehlike arz ediyor mu diye soruyor Cemre Bey hanım.
Yani şimdi böyle soru cevaba girmeyelim de şu kadarını söyleyeyim. Şimdi Kuzey Anadolu fayı büyük ölçüde bin dokuz yüz otuz dokuz, kırk iki, kırk iki, kırk üç, kırk dört, elli yedi, altmış yedi, doksan dokuz iki deprem olarak Marmara'nın kapılarına dayandı. Yani tabiri caizse İstanbul'un surlarına dayandı. Bu deprem İstanbul'da olacak. Buraya kadar olan kırılmalarla enerjisinin büyük bir kısmını kırıp rahatladı. Dolayısıyla kırılmamış bazı yerler varsa onlar da kırılabilir ama Karlova,
Bingöl.
Karlova diyorum, Erzincan'dan itibaren İstanbul sınırlarına kadar, Marmara kadar Kuzey Anadolu fayı büyük ölçüde, büyük ölçüde rahatladı. Sadece Karlova Erzincan arasında bizim Yedi Su fayı dediğimiz bir yer var ki orada henüz daha yedinin üzerinde bir deprem bekliyoruz. Orada en son deprem de bin yedi yüz doksanlarda olmuştur. E, bu e, Pülümür'ün olduğu ve doğusundaki alanlar. E, orayı bir tarafa bırakırsak ve İstanbul'daki deprem daha olmadı biliyorsun. E, artık Kuzey Anadolu fayı uzun bir dönem uyuma faslına geçebilir büyük depremler açısından. Yani e, bir şansımız var bizim yerleşim alanlarını deprem dirençli yapmada. Büyük depremler üretmeyecektir.
Ben geçen Celal abiye, Celal Şengör'e şeyi sordum. Dedim ki Türkiye'de buraya asla şehir yapılmamalı dediğiniz, burada insanların yaşaması için doğru bir yer değil dediğiniz bir şehir var mı dedim. Ee, Bursa'nın bir bölümünden bahsetti ve Erzincan'ın tamamı dedi. Katılıyor musunuz?
Yapılmaması gereken.
Evet.
Evet.
Hem fay hattı deprem riski hem de zemin açısından.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. E, bütün bizim kentlerimiz büyük ölçüde Kuzey Anadolu fayı boyunca hep bu fay zonu boyunca yapılmıştır. E, neden bu fay zonu içerisine girmişler? Çünkü bu fay zonu en bereketli topraklardır. Dediğin gibi akarsular o zonun içerisinden akar genellikle. Alüvyon oralarda fazla kalınlaşır. En mümbit topraklardır tarım bakımından. Bir de oralar en fazla sulak alanlardır. Yani fay zonlarından soğuk su ve sıcak sular çıkar. Yani bir insanın tam yaşamak isteyeceği yerler, yeşillik, ağaçlık yerlerdir. Çevresi de dağlıktır, kupkurudur. Yani fay zonlarının öyle bir özelliği var. Tabii ilk dönemdeki insanlar yaşamak için böyle yerleri tercih etmişler. Sonra depremlerden darbe yiyince o vadilerden ve ovalıklardan çekilerek dağlara yaslanmışlardır. Bu hem depremden hem düşmanlardan koruma açısından akıllıca da bir iş yapmışlardır ve uzun zamanda depremden falan çok telef olmamışlardır. Ama sonra bilim ilerleyip kentler gelişince her nedense bizler bu gerçeği unutmuşuz. Yani atalarımızın yer seçimdeki zekiliğini, zekasını, mantığını tekrar tarım alanı olabilecek yerleri tekrar alüvyonlarla mümbit olan, bereketli olan toprakları her nedense beton yığınlarına dönüştürerek yine depremlerin afet haline dönüşümüne e, sebep olmuşlardır.
Siz sonuçta Celal Şengör'ün bu söylediğine katılıyor musunuz? Yani Erzincan ve Bursa'nın bir bölümünden bahsetti. Buralara şehir yapılmamalıydı dedi.
E, e, doğru, e, tabii e, tabii yani ben e, o, o Kuzey Anadolu fayı boyunca olan kentlerin önemli bir kısmının orada yapılmasaydı iyiydi veya yapıldı ise e, deprem dirençli bu çağda mümkün kente dönüştürülmesi gerekir diye düşünüyorum.
Başka var mı sizin söyleyeceğiniz?
Yani sadece e, böyle fay zonunun içerisinde Erzincan gibi bir yerin olması değil, e, orada yani biliyorsunuz Erzincan'dan Niksar, Erbaa, Amasya, bilmem Abant, Mabant, bunların hepsi fay zonunun içinde. Yani ha on kilometre uzağında ha şeyinde fark etmiyor ki, yani iki yüz kilometre, iki yüz elli kilometre uzaklaşmadıktan sonra. Yani fay zonlarında keşke olmasaydı dediğiniz zaman e, bunun mümkün olacağını ben düşünmüyorum tarihi süreçle birlikte. Çünkü buralar e, yani en fazla insanların rağbet ettiği yerler ve Türkiye'de de oraların dışında e, öyle çok fazla da sahalar yok. E, belki e, o alanlarda kayalık zeminlerde daha böyle deprem dayanıklı atalarımızın diyelim e, beceri ve tecrübelerinden yararlanarak böyle devasa ağır binalar, bloklar yapmamaları gerekirdi. Veya tarım alanlarını e, özellikle alüvyon dolguları kentleşmeye dönüştürmemeleri gerekirdi.
Yine bir bilim insanı diyor ki İstanbul'da yedi olmayacak, altı, altı buçuk şiddetine e, büyüklüğünde deprem olacak. Böyle bir bilimsel veri var mı?
Böyle bir veri, bak böyle bir veri uluslararası literatürde hiç yok.
Nerede var?
Bu işte bilimsel literatüre bu işi bilim dünyasında yazarak, çizerek bütün evrensel bilim camiasına sunmayan, atıf almayan, başvuru almayan, kimsenin bilmediği bir arkadaşımızın, bilmiyorum kimdir, kendinden menkul söylemi diye düşünüyorum ben.
Ben de yapabilir miyim böyle bir şey? Ben de biyoloji okudum mesela. Oturup yazabilir miyim?
E yani e, e, yani ben e, o kadar e, şey olmak istemem ama yani bir anlamı yok.
Beş buçuk şiddetinde olacak.
Bak şunu diyorum. Şimdi eğer böyle önemli bazı şeyler söyleyeceksen, yani akademik bir tartışma açacaksan, onun yeri medya değil, halk değil. Halk da bilmez, medya da bilmez. Ya kardeşim böyle bir bulgun var, önemli akademik bir şey. Akademik dünyaya git, saygın dergilerde yaz, çiz, dünyaya git, konferanslarda anlat, bilim dünyasıyla tartış et, Bu yazılsın, çizilsin, sana referans verilsin. Yani bu neye benziyor? Ben desem ki, ben bir bakıma o arkadaşımın söylemi üzerine demiyorum. Ben sana desem ki ya Candaş, dünyada iki tane bilim adamı var. Biri vefat etti, Allah rahmet eylesin, Einstein. İkincisi de benim. Benden daha büyüğü yok. Sen ister gül bana, ister deli de, ne var işte, söyledim, söylüyorum. Ama bu söylemin bir şey ifade edebilmesi için, inandırıcı olması için Einstein'ın bilim literatüründe olduğu kadar benim de bir şeyler olmalı ki millet desin ya sahiden bu adam yani bak dünyada yazmış, çizmiş, şu kadar sitasyon almış, şu kadar e, H endeksi almış, bilmem ne olmuş, bütün dünya insanları bunu tanıyor. Yani böyle lafların medyada söylenmesinin ne anlamı var ya?
İstanbul Teknik Üniversitesi'nden yine bir e, akademisyen Cenk Bey, Can, Cenk Yaltrak yanılmıyorsam, özür dilerim soyadını yanlış söylüyorsam bakın. Bugün bir e, röportaj verdi ve diyor ki e, Marmara Denizi'nde iki tane fay hattı yok, dört tane var yedinin üzerinde deprem yaratabilecek.
Şimdi e, Cenk benim öğrencimdir. Çok yetenekli, çalışkan bir arkadaştır. E, ben aynı tavsiyeyi onu kırmadan, üzmeden diyorum ki bak bu, bu tür şeyleri sen bilim dünyasında, literatürde bilim adamlarıyla, akademisyenle tartış. Halk orada iki tane mi fay var, üç tane mi, beş tane, onu ilgilendirmiyor. Deprem olacak mı Marmara'da? Olacak. Olursa ne kadar öleceğiz? Hazır mıyız, değil miyiz? Ya medyada bu işleri konuşmayın. Bilim ortamında akademisyenler konuşsun. Orada, burada halkın anlayacağı dilde, onların yarasına merhem olacak şekilde, bu ülkeyi yönetenlere yol gösterecek şekilde, bilimin ışığı altında önlem alacak şekilde tartışalım. Yoksa o öyle dedi, ben böyle dedim, o yanlış, bu doğru.
Ama bu hocam bu şimdi bu çok önemli bir şey. Dört tane yedinin üstünde fay hattı varsa bu senaryonun bambaşka bir yere evrilmesi demek değil mi?
Yo yo hayır hayır. Bak şimdi Marmara Denizi'nde bir fay zonu diyorsun. Kuzey Anadolu fay zonu. Fay zonu denildiği zaman içerisinde isterse otuz beş tane fay olsun. Fay zonu dediğin, fay zonu var ya nedir? Bazen üç beş metreyle otuz kilometreye kadar genişliği olan bir alandır. Orada ana fay kırığı vardır. O derine gider. on kilometre, on beş kilometre. Onun etrafında yüzlerce fay olabilir. Ona paralel, onu yarı kesen şöyle böyle. Onların hepsi tabanda ana fay düzlemine birleşir. Aynen ağaç gibi.
Bu şu demek değil mi yani Cenk Bey'in söylediği yedinin üzerinde dört tane deprem olma riski yok mu?
<laughs> Yok yok öyle bir şey yok. İşte e, o halka halka işte halk da anlamıyor.
Ben öyle anladım. Bizim bütün ekip de öyle anladı.
Onun için bunları konuşmanın bir gereği yok yani. Öyle öyle demek lazım.
Peki şu anda peki bilimsel veriye dönelim. Biz yıllardır şunu duyuyoruz. yedinin üzerinde e, İki tane fay hattı var deprem yaratma ihtimali olan. Biri Kumburgaz tarafındaki, biri de adaların güneyindeki. Bunlar yedinin üstünde deprem yaratacaklar. Tek başlarına veya ayrı ayrı kırılacaklar.
O e, adaların güneyindeki en fazla yedi, yani altılar mertebesi daha doğru.
Hmm.
Çünkü onun uzunluğu otuz beş kilometre. Ee, öbürü ise altmış beş kilometre. O minimum yedi nokta iki yapar.
Maksimum kaç yapar?
İkisi birden kırılırsa işte yedi buçuğu bulur.
Geçer mi yedi buçuğu?
Sanmıyorum. Biz bütün hesaplar, senaryolar yedi buçuk üzerine yapıldı.
Yine bugün çok konuşulduğu için size sormak zorundayım. Cenk Hoca'nın söylediği bir şey de, ya diyor ki mesela İstanbul Beşiktaş'ta oturan birinin deprem ne olacak diye düşünmesine gerek yok. Çünkü e, o bölgeye çok da ivmelenerek geleceğini düşünmüyoruz. Yani deprem orayı çok da vuracak demiyoruz diyor. Böyle bir bilimsel veri var mı? Yani Beşiktaş'takiler kafası rahat olsun, orada bir şey olmayacak gibi.
Yok yok. O, o son derece tehlikeli bir söylem. Bak şöyle söyleyeyim. Ben bunu şimdi Cenk üzerinden konuşmayalım.
Hayır, benim de Cenk Bey'i hiç tanımıyorum.
Ha.
Derdim o değil ama İstanbullu ve Türkiye'nin...
Ha. Yani şimdi ben, ben, ben tekrar edeyim. Şimdi Cenk benim öğrencim. Asistanım. Benim doçentim oldu. Çok sevdiğim de bir arkadaştır. Belki tecrübesizliğinden böyle söylemler ediyor. Gereği yok. Beni dinlerse yapmasın ama kabiliyetli, araştırmacı bir arkadaş. Çok yararlı olacağına inanıyorum. Şimdi onun üzerinden konuşmayalım.
Peki bıraktık onu.
Evet, evet.
Şuna cevap verin lütfen. İstanbul'da, Beşiktaş'ta mesela şu fay hattından e, nasıl bir deprem olacağıyla çok meşgul olunmayacak bir zemin var mı?
Onu söyleyeceğim. Şimdi bak onu şöyle söyleyeyim. Biz de mesela Teknik Üniversitede yine yani benim öğrencim, meslektaşım e, Ziya Çakır var. Ziyadin Çakır. Bu İNSAR yöntemini, G P S yöntemini, uzay e, çalışmalarını da yapan bir arkadaş. Mesela biz İSKİ nedeniyle oradaki yeraltı yapılarımızın durumunu görmek için bir çalışma yaptırdığımızda o senin Beşiktaş dediğin yerde var ya, o e, sarayın bulunduğu yerlere yakın yerde birçok yerde bugün bile kaymaların olduğunu tespit ettik.
Bu ne demek?
Yani bugün bile yılda belirli santimetre hızla yani orası denize doğru ilerliyor. Şimdi bu ne demektir biliyor musun? Daha deprem olmadan, deprem olmadan böyle yani tam statiği sağlanmamış hareketli yerler yarın deprem olduğu zaman, deprem dalgaları o zemine girdiği zaman orada o hareketler hızlanabilir ve yani gerçekten facia da neden olabilir. Şimdi siz sahile ne kadar yakınsanız, bizim sahillerimizde yani oranın jeolojisini biliyoruz. Çoğu yerde, hele bazı yerlerde de dolgular var.
Mesela Dolmabahçe mesela.
Yani yani şimdi orada var, Ortaköy Camii'nin orada var veya Asya yakasında boydan boya o sahiller var vesaireler var.
Maltepe sahili, Bostancı.
Şimdi e, bu yerler deprem hattına yakındır. Yani diyelim Avrupa, Asya yakası on sekiz yirmi kilometre, bazen yirmi beş kilometre olabilir. Ama burada Avrupa yakasında on üç kilometre, on on beş kilometre falan ve hele Avrupa yakasında jeolojik formasyonlar da iyi zemin, kaliteli zemin oluşturmazlar ve e, heyelan yapmaya, depremin şiddeti, şiddeti demeyelim, depremin etkisini büyütmeye e, meyyaldırlar. Şimdi böyle yerlerde sahilde durursanız depremi çok daha fazla şiddetli hissedersiniz. Ama deprem hattından ne kadar uzakta olursanız o şiddet daha azalır. Tabii ki bulunduğunuz zemin, formasyonlar da önemli. Şimdi kalkıp da yani bizim bilim insanları olarak yani Beşiktaş'ta kıyıda öyle olmaz, burada olmaz, bu bir e, sorumluluktur.